Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Bedrock ev vs Bedrock ev. Evet, tamamen böyle. <laughs> Bedrock evlerle güvenli ev yapmaya çalışacağız. Yanımda Kukla Craft var. Merhabalar Kukla.
Merhaba merhaba. Bir like isteyebilir miyim at kafası bey?
Tabii ki de izleyebilirsin.
At kafası. 15.000 like!
15.000 like. <laughs> Abi gene bu çocuk beni delirtiyor. <laughs> Kendi delirdiği yetmiyor, beni de delirtiyor. Evet gençler, şimdi hatırlarsanız bizim bir minik ev konseptimiz vardı. Google'la birine, ben birine gireceğim.
Kafalı ev.
Ondan sonra elimizdeki bedrock, yani bedrock temalı olacak gençler, öyle söyleyeyim. Hani böyle direkt bedrock'tan kare falan yapmayacağız. Ama böyle hani güvenli bir ev olsaydı ve bedrock kullanmamıza izin verilseydi, o yaşayacağın eve bedrock'la birlikte güzel bir tasarım yapman gerekirdi minik kuklacık. <laughs> Hadi bakalım 3, 2, 1. Bu arada kaç bin like istedik biz?
Hangisine gireyim? Hangisine? 15.000!
15.000, evet tamam. Bir Google'la bir de bir bağırsana be.
15.000 like!
<laughs> Onu değil lan, onu değil. Şey yapıyor ya, wow yapıyor ya.
Wow!
<laughs> Sesi kısılmış. <laughs> Hadi girdim kanka ben.
Ses gitmiyor.
Google'a. Tamam ben girdim kanka.
Efendim?
Ne kadar süremiz olsun? Ya ikimiz de bitirene kadar olsun.
At kafası.
Çok da bir süre yapmayalım.
Tamam tamam.
Çünkü bir yarısı şu biri birini bekliyor, o onu bekliyor.
Tamam.
Yok süre kalmadı, yetmedi, yetiştiremedik falan. Bunun bahaneleri bitmiyor gençler.
Tamam, no problem.
Klasik kurbağa bahaneleri.
Kimi? Sen beni mi? 5.
Şu ikisi çok güzel durmaz mı?
Ben göremeyeyim.
Kendi kendime yok, izleyenlerle konuşuyorum Google'a.
<laughs> He, yazın bakayım güzel durur mu durmaz mı oradan konuşuruz.
Ha. <laughs> Bak şundan kullanırız, bundan kullanırız. Karpuz kullanmayız ama olsun. Bak şunlar da garip durur.
Oy!
Oo Google'a en iyi evi yapan kazansın. Hadi bakalım.
At kafası seni şamarladım adeta.
Bak. Sen başladın değil mi bu arada?
Bu sefer çünkü Evet, money sınırımız yok o yüzden. Önceden 1 TL, 1000 TL falan cart curt ama şimdi bak gör, hadi bakayım ya.
Ha. Oo. O kadar ha?
At kafası, bu şimdi yaptıklarımızdan güvenli ev olması yetiyor değil mi? Yani güvenli ev havası olsa yetiyor yani.
Yani evet güvenli ev havası olsa yetiyor.
Tamam.
Zaten kan katman kayası kullanın yani bedrock kullanınca ister istemez güvenli oluyor o ev.
Tamam, tamam, güzel güzel, tamam. Sıkıntı yok.
<laughs> Şöyle şöyle şöyle. Bu arada gençler tasarımlar tamamen doğaçlama.
Evet.
Oy, oy, at kafası adeta tasarım makinesi. <laughs>
Sen göreceksin şimdi. Bekle bekle. Ben şu an var ya makine gibiyim makine.
Hadi bakalım. Bir de işin komiği ne biliyor musunuz gençler? Hani ben bunları Build Battle'da falan yapamıyorum. Gidip şeyde yapıyorum. Gelip bu VS'de güzel ev yapıyorum yani. O çok saçma.
Evet, evet, rahatsız bir adamsın. O konuda sözüm yok.
<laughs> Rahatsız bir adamsın diyor.
Hep bana denk geliyor ya böyle. Vallahi bak benim bu <unintelligible> geliyor diyor ki kanka ben yapamayayım ki diyor.
<laughs>
Ben yapamayayım bilmeyeyim diye. Geliyor birinci oluyor falan böyle acayip.
Bu minik evlerle ilgili şey yazmışsınız. Neydi onun ismi? Hani abi yaptığınız evleri biriktirin, sonra şehir yapın falan. Gençler şimdi bunları aynı yere böyle 3-5 tane koyduğumuz anda oyunu deli gibi kastırıyor. Hani bunlar çünkü içten içe çok fazla yüklü, pikselli falan şeyler.
Evet.
Hani minik olduğuna bakmayın. Gerçekten boyutları yüksek olabiliyor. Ve onun dışında gençler Google'a format attığı için daha önce yaptıklarımız gitti.
<laughs>
<laughs> Bu arada Google'a hep kurbağa değiliz de kanalda açıklama kısmına koyuyorum bu kurbağanın.
Wow!
Şamargraft var, Şamargraft.
100.000 olacağız bir de 100.000 please.
Aa değil mi? Vay.
100.000'e son 3000 abone kaldı.
100.000 olacaksın ama.
Hayır.
Adam olamayacak.
Adamım bu arada.
<laughs> Tamam tamam.
Hayır hayır adamım.
<laughs> Tamam, yok yok.
Hayır adam.
Kimse bizim adamlığımızı sorgulamasın değil mi? Kanka benim eve böyle gelip bir bombe atsalar o bombeyle herhalde nereye yıkılır, nereye yıkılır? Bir şeyler kenarları yıkılır herhalde. Böyle süs diye taş koydum birazcık. Bir onlar gider.
Oo. Sana bir şey diyeyim mi at kafası? Benim...
Cam yapıyor musun sen güvenli evine?
Yok. Güvenli evde cam mı olur at kafası?
Evet işte ben de sana onu diyecektim, evet.
Güvenli evde cam olmaz.
Kendi tuzağıma kendim düştüm bu arada.
Arkadaşlar bu arada bunu yorumlayın.
<laughs>
Bak gözünüzü seveyim. Lütfen yorumlayın. Ama yani adaletli olalım. Please.
Evet bu arada gençler kimin kazandığını yorumlara yazmanızı istiyoruz. Yorumlara bakarak hangimizin kazandığını öğrenebiliriz.
Hop ucundan bir reklam time.
Evet.
Arkadaşlar hemen şuradan alt açıklama kısmımızdan DLive linkimize gidebilirsiniz, haberiniz olsun.
<laughs> Evet, DLive'da da düzenli olarak yayın açıyoruz gençler.
Evet.
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın.
Oo. At kafası benimki çok güvenli.
Kanka benimki de bir tık güvenli oldu ya. Kapışır mıyız? Kapışırık bence.
Kapışırık, kapışırık bence de bu arada.
Aklıma bir fikir geldi adeta. Şöyle.
Ne geldi lan?
Niye söyleyeyim? <laughs> Bu vereyim mi?
Az info ver, info ver.
Kanka elmas blok kullandım.
Elmas blok güvenli evde çok alakası bu arada arkadaşlar.
Kanka nasıl ya? Elmas sağlam.
Gördüğünüz gibi at kafası sizi parayla kandırmaya çalışıyor.
<laughs> Siz parayla kandırmaya çalışıyor diye. Ayıp la ayıp. Ben asla öyle bir şey yapar mıyım? Olabilir.
Yaparsın.
<laughs> Yaparım.
<laughs>
<laughs> Oy, kanka değişik değişik tasarımlar deniyorum ya. Hani bu arada sadece güvenli olması değil yani katman kayası zaten güvenli bir şey. Önemli olan hem güvenli hem güzel yapmak.
Ama sırf katman kayası değil bir de değil mi? Sırf katman kayası, ben farklı şeyler de kullanıyorum.
Evet. Evet hem farklı şeyler yani kanka şöyle tema katman kayası ama böyle güzel de gözüksün, anladın mı?
Tamam. Tamam. Evet tamam, şu an güzel gideyim o zaman. Sıkıntı yok. Abi şuradan şöyle bir şeyler.
Böyle uy, sanki Wi-Fi işareti gibi ya da elektrik işareti gibi bir şey yaptım. Vallahi bayağı bir şeyler yaptık, tamam. Şimdi burada bak burayı da böyle taç gibi yapmayı düşündüm. Böyle bir halka. Onun dışında bak komik bir şey yapayım mı?
Bu nasıl bir sohbet oldu?
<laughs> Ya.
<laughs> Kafam karıştı.
Dur bakayım, dur bak aklıma çok güzel şeyler geliyor Google'a. Aa.
Atkı sen şimdi relax oynayın değil mi oyunu? Yani tryhard değilsin, böyle relaxing takılayım yani.
Baya baya baya. Ha, relax relax. <laughs> Çok iyi oldu.
Relax. Az muhabbet et, muhabbetsiz iş olmaz.
<laughs> Muhabbetsiz iş olmaz, tamam. Oğlum şu halka çok mu garip durdu ya?
Atkaz bu şeyin ismi neydi lan?
Neyin?
Aa, bu kapıyı şak şak indirip kaldırıp bir şey vardı ya.
Şalter.
Teşekkür ederim. 2 saattir bakıyorum.
<laughs> Allah Allah, ben de diyorum lan oğlum öyle bir anlatım mı var?
<laughs>
Şuralara da kol mu yapsam?
Hop şurada.
Kanka bu arada değişik tasarımlar yapabilirsin.
Ben yapayım, benimki sana bir şey değil mi? Adeta görsellik harikası.
O kadar.
Dünyada, tabii dünyada kaç harika var? Söyle bakayım.
7. Yok 8 8 8.
8.'si tamam, o zaman 9.'su da benim olacak.
Yok 7 harika var.
<chuckles>
İşte şey 8. de benim.
Biz Google'la bu sefer harbi iyi kapışıyoruz galiba ha. Bu sefer bu kadar övüyorsa kendini büyük ihtimalle <laughs> güzel bir şey çıkacak gençler.
Evet, bu sefer ben de hissettim onu. Bu sefer ben de iyiyim bak. Evet. İlk defa becerdim.
Bakın şimdi ben buraya da şöyle bir şey yapıyorum. Kanka bu arada dediğim gibi bak değişik temalar da ekleyebilirsin. Hani bizim şu an üstünde durduğumuz hem bedrock yani katman kayası olmalı hem de ne olmalı? Güvenli olmalı. Yani böyle patlama matlama meteor yağmuru falan bunlardan kurtulmalı rahat bir şekilde.
Tamam. Tamam. Hiç problem yok. Hiç problem yok.
Hiç problem yok. Adeta Google'da hiç problem yok.
Aklıma başka bir şey gelmiyor at kafası. Ben abortlandım.
Abortlandın mı? Hayda.
10 9 8 evet 7
9 8 harbi mi? Aa harbi, tamam. Tamam bitiyor bu arada. Say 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 say.
6 5 4 3 2 1. Haydi at kafası çık lan dışarı.
<laughs> Tamam bitti. Tamam bitti. Bekle çıkayım bekle. 3 2 1.
2 1.
Görürürün. Vay.
O! Bak bu sefer güzel bir fight var bak. Bu sefer.
Oo, oğlum Google'a şaşırttın beni ha. Adeta.
Ama bir şey diyeceğim. Kanka bunun içinde gözükmüyor. Az bir içine girsene onun.
Oo, içeride lav var.
Evet, içinde gözükmüyor. Muhtemelen şundan dolayı.
Neden dolayı?
Şöyle yaparsak. Yok gözükmüyor hala. Allah Allah. Aa yanayım lan.
Allah Allah.
Yanayım içeride yanayım.
<laughs> Harbi mi? Dur bakayım.
Evet.
Vay Google'a adeta mükemmel güvenli bir ev yapmış. Komşu komşu.
Teşekkür ederim.
Komşu komşu.
Hayır kırma orayı. Oranın güvenli o.
<laughs> Tamam. Geri koydum, geri koydum. <laughs> Oranın güvenliği o.
Ha, şurada. <chuckles>
Kanka hayır. Zaten cam yok yani, anladın mı? Obsidyen hani sırf güzel gözüksün. Aa tabii güzel gözüksün diye.
Evet.
Ya ulan Google'a.
Ya ben bileyim at kafası. Dur senin eve de gidelim.
Dur bakayım çıktım. Gel gel bir de benim eve bak. Bu arada gençler siz de detaylı olarak bakın.
Oy.
Dediğim gibi yorumlarda kazananı siz belirleyeceksiniz.
Ben şöyle yorum isteyeyim.
Ha konuşamadım.
Ben böyle yorum isteyeyim. Kazanan direkt değil. 10 üzerinden bir de puan versenize. Mesela at kafasınınki 10 üzerinden 9.
Evet evet.
Benimki 10 üzerinden 7 falan diye. Çünkü kaybeden de en azından o şekilde kendini tatmin etsin.
Bak bak şimdi bak.
<chuckles>
Sen evini anlat sonra ben anlatacağım. Kabul mü?
Ha, benim evim şimdi hemen anlatayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şurada Nether'lardan bir çit şeysi yapmaya çalıştım.
Anlat.
Böyle hani dokunursan bızıt diye elektrik çarpıyor orada.
Oğlum içeride biri var. İkimiz de buradayız.
O bug'a giriyor bazen. Dedim ya yanayım diye. O yanıydı işte.
Ha.
<chuckles>
Ha. Ulan ben varım orada. Ha sonra?
Ondan sonra at kafasıcığım. Sonra şuralara lav koydum. Gelen kişiler hani içeri giremesin, düşsün lava yapışsınlar yere diye.
Vay.
Üst tarafa nether çiti koymamın sebebi de arkadaşlar hoş dursun. <chuckles> Başka bir amacı yok.
<laughs> Güzel.
Ondan sonra başka da bir şey yok zaten bu kadar.
Güzel.
Yani bir eve maksimum ne yapabilirim?
Gel bak şimdi bir de ben evimi anlatayım.
İlk girdim. İlk girdim. İlk girdim.
Ha girdi. Sen daha girmemiş miydin?
Yok ben girmedim.
Gel bir gir bak bak. Bak bak. Evin güzelliğine bak adeta. <laughs>
Bu güzel de at kafası. Bunun güvenliğinden bir tık şüphe edeyim.
Gel ben anlatıyorum şimdi sana bak.
<chuckles> Bak anlat bakalım.
Gel dışarı çık, dışarı çık bak bak.
Ha, çıktım.
Bak böyle bir ev tanıtımı yok. Bak yarın emlakçı oluyorum gençler, izleyin.
Evet anlat bakalım.
Abi benim evim normalde normal bir evdi. Sadece böyle bedrock'tan bir evdi.
Tamam.
Ondan sonra kafasına yıldırım düştü ve bir yıldırım adam oldu. Senin gibileri çarpmak için.
Tamam.
A!
<laughs> Ondan sonra baktık dedik yıldırım işlemiyor bazılarına.
<chuckles>
Benim evim böyle bir adam oldu, canlandı. Aldı kılıcı kalkanı, eliyle koluyla evini savunuyor adeta. Kendini savunuyor bak.
<laughs>
Ya oğlum ne eksik ne fazla yani gençler, adam gitmiş lavdan koruma yapmış. Bir de bana bakın bak, kafadan elektrik atıyor, üstüne kılıç kalkanla kendini savunuyor. Eve bak. Ağzı yüzü var yani, şuraya bak, gel bak.
Dayı az bir gelir misin? Az şuna bir bakar mısın? Bu neresi?
<laughs> Dayı dayı oğlum biz bunu demin şamarladık, bu bizi sevmiyor olabilir.
Bana bir açıkla dayı.
Şöyle bir son kez evleri gösterelim gençler. Dediğim gibi puanlamayı unutmayın ve yorumlarınızı bekliyoruz.
Arkadaşlar lütfen.
Ve 15.000 like beklemiştik Google'la birlikte.
O
15.000. <laughs> Evet, videomuz bu kadardı. Google'cım var mı diyeceğim bir şey?
Yok canım, çok teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz gençler. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet ol.
Bye bye.